Baş...
Ben de daha yeni açmışım.
Merhaba arkadaşlar, hayırlı seyirler. Umarım iyisiniz. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gülcan abla kanalına. Biz bugün kurban pazarındayız. Ben kurbanımı aldım. Böyle bir sadece çekim yapıyorum. Afiyet olsun. Hadi. Selamünaleyküm, hayırlı satışlar.
Baba ne kadar bunlar?
Vallahi bin beş yüzden başlıyor, üç bin liraya kadar var emmi.
üç bin liraya kadar.
Evet.
yüz on kilo gelen koyun var mı?
Göstereyim emmi.
Kilosuna kadar baba?
yirmi yedi abi.
yirmi yedi.
Evet.
Bu koyun üç bin lira mı baba?
Vallahi biz sen de bir şey söyleyeceksin, ben de bir şey söyleyeceğim. Al sırtını lan mi?
Maşallah iyi. Yok. Güzel. Ne bu?
Sen de bir şey söyle lan mi?
Ben bilmem baba. Bana kalırsa ben derim iki bin lira.
Ya o
He.
yani genç iki bu yaş, iki buçuk yaşında pardon.
Bunun eti sert olmaz mı?
Yok. Bak şu bunları ete sert olur. Bunun değil. Bu daha genç. Daha hiç yüzü falan karışmamış.
İki.
Daha genç abi.
Anladım.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Allah satmak pazar versin baba.
Ha, korkuttum vallahi sana.
Allah razı olsun. Evet.
Korkuttun bizi.
Hangisi?